Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Hayatta kalma. Arkadaşım var yanımda, kuzenim Mustafa.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Talha'yla, yani kuzenimle beraber Minecraft hayatta kalma yapıyoruz. Bu arada benim kanalımda Black White. Abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Talha'nın abonelerinden falan bulabilirsiniz. Yani aramaya yazıp bulamadıysanız Talha'nın abonelerinden bulabilirsiniz.
Aynen.
Hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar.
Bir de part 1 Talha abim çekecek. Part 2 Mustafa abi. Öyle.
Evet, part 2 de benim kanalıma gelecek arkadaşlar.
Öyle de sıra sıra.
Öyle sıra sıra atacağız.
Aynen.
Bir tane balta yap.
Oğlum ne baltası daha. Aynen, balta şu an önemli, bak balta yapalım.
Çünkü
Kılıç falan yapmayalım, gerek yok. Balta yapalım. Sen neredesin?
Burada.
balta daha fazla vuruyor bu arada.
Oğlum biliyoruz. Mal değiliz yalnız.
<clears throat>
Yakınsın değil mi bana?
Evet.
Çok kaybolmayayım da.
Daha bir dakika olmuş hemen ya. Böyle bir şey yok.
Bu video uzun sürsün yani. Ya Minecraft videoları uzun sürer normalde, bu da sürsün.
Ben her şeyi yaptım. Baksana bana.
Ben bayağı odun topladım.
Ok. Kaç tane var?
16, şu an 17 oldu.
Ama ben de toplayacağım. Neredesin oğlum?
Şey yapabilirsiniz. İlk önce bayağı bir odun toplayın. Ev yapın. Evin mağara.
Oğlum öyle yapacağım zaten.
Evimin içine maden.
Ağaç da geliyor ha. Ben çimleri de kırıyorum yani ağaç şeylerini de kırıyorum. Ağaç geliyor. Ağaçları dikeriz. Sonra büyür büyür. Onları da kırarız. İyi alacağım.
Ok. <clears throat> Ben de şu an 17 tane odun var.
Şimdi
Kanka 68 tane şey yaptım.
Tahta.
Tahta.
Bir traktör.
Ben de yapacağım şimdi.
Kanka evi nereye yapalım biliyor musun?
Nereye?
Bak benim şu an beklediğim yere yapalım.
Ben de bir stek 46 tane.
Şu çiçekler kır ya. Neyse o zaman burada çok çiçek var. Şurayı temizleyeyim şöyle. Heh. Tamam buraya yapalım bence.
Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Aa, burada maden buldum ben, taş kazıyorum.
Kanka ev yapıyorum ben o zaman.
Bak. Ben de burada taş kazıyorum. Taş kılıç falan yapabilmek için.
Birazcık ileride çum da olacak.
Şu an mod normalde değil mi? Çok kolay da falan değil.
Aynen.
Yani arkadaşlar depolama alanı çok az olabilir benim. Yani video biterse fark etmeden hiç yani başka videolar da açacağız. Yani devamını atarız zaten. Yani sağ sen oyna. Ben gelirim. Devam et.
Ne yapayım?
Konuş falan sen. Maden falan kazı işte Mustafa ile bildiğin şeyler yap.
Ben nereye gideyim?
Bir dakika.
<clears throat> Mustafa, ben madeni yiyorum.
Yok kanka, madene inme.
Niye?
Oğlum madende bir şey yapamazsın. Tahta şeyim var. Tahta kazmam var. Hiçbir şey kıramazsın onunla.
Tamam, ben o zaman birazcık daha odun. Odun çünkü işe yarıyor.
Topla aynen.
Huş mu toplayayım?
Hı?
Huş.
Hayır, normal odun.
Hı, tamam. Abi baksana her yer şey. Huş odun. Abi her yer huş odunu bu arada.
Sen oyna.
Yok oğlum, sen nereye gittin?
Bir şeye bak. Enes oynasın biraz Enes.
Ben de odun bitti ha Enes.
Tamam, ben sana vereyim mi?
Ver.
Al.
Sen şu toprakları alsana. Ben de şu toprakları kapayım. At sen bana. Oğlum direkt şöyle atsana. Heh. Sen al şu yerdeki toprağı.
Tamam.
Heh, tamam kanka.
Ben birazcık
Arkadaşlar Talha işe çıktı. Evde şu an, bir yere gitmedi.
koyun.
Birazdan o da gelecek video.
Mustafa abi hava kararıyor. Sen hemen hızlıca ben yemek topluyorum.
Yemek mi?
Evet.
Ne yemeği?
Karnımız acıkacak.
Ha evet. Git sen tavuk falan al.
Ben telefonla oynamıyorum ya. Birazcık kötüyüm.
Ya Talha da geldi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, geldim geri. Yemek alabilir miyim?
Al abi böyle dümdüz git.
Heh.
Evi bulacağız zaten.
Neredesin sen şu an? Sen şu an neredesin?
Bir onu Talha abi işte. Dümdüz git.
Oğlum sen niye ileri gittin?
Mustafa.
Yemek bulacağım.
Oğlum yemek bulacaksın da bizi kaybettin böyle. Yolumuzu kaybettirdin.
Niye uzağa gittin?
Ne buluruz oğlum? Konum falan açık değil.
Niye uzağa gittin? Neresi kadar?
Nerede ki bu?
Düzlüğe git, bulacağız zaten.
Ne bulacaksın anasını satayım? Ta karşıya gitmişsin.
9 dakika oldu. 5 dakika, 5 dakika diyorum ya. Şimdi kapatırız videoyu arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Ya Enes nereye gittin ya? Aa burada. Tamam arkadaşlar görüyorsunuz ben de evi bayağı yaptım orada. Al kanka ileride.
Talha abi iki kere koşu bak.
Kanka bizim yatak yapmamız lazım bu arada.
Şey.
Kanka 10 dakika oldu diyor, kapatayım mı?
He?
Sonra part 2'yi de çekeriz zaten. Kapatayım mı videoyu?
Tamam arkadaşlar kapatalım o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutma kral.
Part 2'yi de çekeceğiz.
Krallar. Evet.
Benim kanalımdan izlemeyi unutmayın.
Aynen Black White. Hadi görüşürüz. Bay bay.